Buyurun, hoş geldiniz.
Evet ustam, e, geçtiğimiz günlerde de konuşmuştuk. Ve çırak yetişmesi sanırım biraz zor.
Evet, e, şu anda biz çırak yetiştiremiyoruz zaten. Bizim sektöre pek e, gelip de çalışmak isteyen de çıkmıyor. Kara fırıncılık zaten bir damak tadı yani. Ya belli parmakla sayılı ustalarımız kaldı. Ya bunlar da yaşlarda ilerledi artık. Bunlar da bıraktıktan sonra yani bu işlere yetişen yok. Hep elektrikli fırınlara, doğalgazlı fırınlara yönelecek insanlar. Ya bu kültür yavaş yavaş bitiyor yani Tavşanlı'da.
Yani sıkıntım var.
Yetiştiremiyoruz yani. Eleman yetiştiremiyoruz. Çalışmaya gelmiyor kimse. İşsizlik var ama çalışmak isteyen de yok. Getiriyoruz. Gece işi olduğundan bizim pek e, çalışmak da istemiyorlar. Kimisinin ailesi müsaade etmiyor. Kimisi geliyor birkaç gün çalışıyor. İşi öğretme aşamasındayken terk ediyor işi. Biraz sosyal faaliyeti az bir iş.
Efendim.
Evet.
Ama e, güzel bir iş ama kimseye çağıramıyoruz. Yani çağırıyoruz, gelmiyorlar. Gelseler de işte dediğim gibi kısa sürede gidiyorlar.
Hı.
Yani güzel bir meslek aslında. Severek yaptıktan sonra ben yirmi beş sene civarında bu mesleği yapıyorum.
Kaç yıldır? yirmi beş yıl oldu mu?
Ee, yirmi beş yıldır bu işin içindeyim.
Hı hı.
Yani kendimi geliştirmeye çalıştım yani. Ama bu kara fırıncılığı unutturmamak lazım yani. Yetiştirmek lazım birilerini.
Buyurun, hoş geldiniz.
Evet.
Kara fırın azalıyor yani. Git gün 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 usta da bulamıyoruz.
Evet, geçtiğimiz günlerde ben de çalışsam maaş ne verirsiniz demiştim size.
Maaşını dedim e, kendine göre belirlersin. Çalışmanla maaşın zaten belli olur. Aldığın ücret seni kendince tatmin eder. Ama yeter ki çalışmak iste. Çalıştıktan sonra yani istediğin ücreti elde edebilirsin bizim meslekte.
Hı hı. Mesela maaş istesem kaç para verirsiniz onu sorayım size.
Yani şu anda bir kürekçinin e, maaşı en kötü şartlarda yüz yüz on lira gibi bir maaşı var yövmiyesi.
Dereotu var mı? Aldın mı? Bir tane de ondan ver.
Artı sigorta veriliyor. Ee, buradan da tabii e, nimetlerden de evi de faydalanıyor, kendisi de
İyi maaş.
İdare, idare yeter.
faydalanıyor. Onları da eklersen yani güzel bir e, asgari ücretin çok çok üzerinde bir işimiz var.
Hı hı.
Ama gelelim yetiştiremiyoruz işte. Yani ücrette mi tatmin etmiyor bilmiyorum insanları.
Beş lira.
Hı Peki bununla ilgili şey var mı?
Buyurun.
Yani fırıncılıkla ilgili e, okul, bölüm, çıraklık eğitim olsun.
Okullar var, çıraklık eğitimleri var. Ee, yani şeyde çıraklık eğitimde bu işin şeyi var, okulu var. Hem belge veriyorlar hem şey yapıyorlar. Fırınlara yönlendiriyorlar çalışsın diye. Ha, İşkur tarafından da yollanıyor ama gidip bu iş üzerine kimse müracaat etmiyor. Yani daha basit e, meslekleri seçiyorlar.
Kolay gelsin. Sağ olun, iyi günler.
Evet.
O yüzden e, kurslara da giden yok. İşkur'a gidip fırın üzerine kayıt yaptıran da yok. Yani istesen şu anda çıkmıyor yani.
Ee,
Bir tane oklama.
Eskiden çıraklık eğitim merkezleri e, fırınları gezerlerdi. Derlerdi işte size öğrencilerimiz var, yollayalım stajyer.
Peynir cevizi yok şu an.
yani bu işte benim anladığım şey sa- çalışma saati nasıl acaba? Kaç saat?
Çalışma saati çok fazla değil.
Kaç abi?
E, normalde yedi saat, altı saat, sekiz saat en fazla.
Bir tane mi?
Hı hı.
Yani sekiz saatin üzerinde bizim e, fırınlarda iş yok zaten.
Serhat Kaşar gönder.
En kötü şartlarda sekiz saat çalışmış oluyor yani.
Yani bir usta mıydı? Usta üç binden fazla maaş alıyor. A- Aylık almış olacak herhalde.
üç bin, üç bin beş yüz, dört bine kadar çıkıyor yani maaşı.
Ne bu?
Hı.
Yani özel sektör olarak e, şu anda bizim fırın sektörü güzel para veriyor.
Evet.
Yani piyasadaki işlere baktığın zaman bizim sektör gerçekten güzel para veriyor.
Yani tavsiye ediyorsunuz.
Tavsiye ediyorum yani gelip öğrensinler yani bu yapmasalar yapmasın ama bir meslek.
Yine devirdin ya, devirdin.
Bir kişi şey yapmak istese, çalışmak istese nereye başvurması gerekiyor ki mesela?
Peynir topluyoruz ya, Allah'tan.
İşte e,
Devirmesi varmış, ne yapalım?
Bir fırında.
aşamalı bir bölüm var. Yani başlayıp da öğrenip e, kalfalık, ustalığa geçesiye kadar biz her konuda yardımcı oluyoruz gelip çalışanlara. Baştan biraz ücret düşük tutulsa da bir iki ay içerisinde o kendini
Hı hı.
Vay be, o zaman ben dedim ya.
zaten amorti ediyor.
Hı hı.
Becerisine göre, ne iş yapabileceğine göre biz onu zaten fırınlar içinde yönlendiriyoruz.
Mesela bölümleri ne ki bu işin?
Mesela hamur bağlayıcısı bizim hamurcumuz ayrı mesela şey yapar,
Hamur.
İmkansız da.
kürekçimiz ayrı. Kürekte iyiyse, kaliteli simit çıkarabiliyorsa fırın kürekte, küreğe geçeriz.
Yani beğenmedim şey.
Kürekte beceremiyorsa hamura geçeriz. Hamurda olmuyorsa susamlamaya geçeriz. Yani bir aşama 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 biz onu geliştiriyoruz zaten. Ben şu anda ham, yani hamurumu karıp e, simidimi tezgaha çıkarıyorum yani.
Değil mi?
Ya bu şekilde yetiştiriyoruz yani gelen elemanı. Ama e, işte gelip e, biraz sabretmesi gerekiyor. Bir ay, iki ay, üç ay gibi.
Hı hı.
Ondan sonra biz her türlü kolaylığı da sağlıyoruz. Öğrenmesi için yani malı da feda ettiğimiz çok günler olmuştur. Yeter ki öğrensin diye.
Bu işte şey de aklıma geldi. Fırıncılar herhalde çoğunun ihtiyacı olabilir de elemana, değil mi çalışana?
Hemen hemen yüzde sekseninin ihtiyacı var yani.
Teşekkür ederiz o zaman sizlere.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Ben kaç lira alırım onu sorayım bir daha.
Sen e, başta ilk günden zaten yövmiyeni kendin belirlersin dedim ben sana.
Maaş. Evet.
Yani parayı sen kazan, kazandır, kendi şeyinde yövmiyene çıkıyor otomatikman ortaya. Seni ben başka yerlerden de biliyorum.
Tamam. Evet.
Kazancını kendin belirliyorsun. Yani seni biliyorum. <laughs> Sen ekmeğini taştan çıkardın.
elli liradan başlarım ben o zaman. <laughs>
Şu anda en kötü şartlarda sen bir yetmiş seksen lira alırsın yani.
Günlük.
Günlük.
Güzel. Teşekkür ederim o zaman.
Selmi Durak Mahallesi Meydan Sokak e, No on beşte bulunuyor. Mola Bistro Kafe'nin karşısı.
Herkesi bekliyoruz.
Herkesi bekliyoruz. Hadi sağ ol, teşekkür ederim. <laughs>